Şimdi ilk önce salamdan gül yapacağız. Ama nasıl yapacağız bir onu söyleyeyim. Bir, ta bir e, altı tane bir tabak bir salamımızı alıyoruz. Sonra bir de bardağımız var. Bardağımıza salamlarımızı böyle diziyoruz. Böyle devam ediyoruz sırayla. Birazcık böyle böyle yaptıktan sonra tekrardan e, böyle diziyoruz tekrardan. Tekrardan bastırıyoruz ve ondan sonra elimizdeki boş kalan tabağı böyle yerleştiriyoruz ve tabağı böyle elimizden tutuyoruz. Ee, bardakla da elimizden böyle ters çeviriyoruz. Ve bardağı çekiyoruz. Gülümüz hazır.